Hepimizin içinde sessizce varlığını sürdüren, bazen hiç fark etmediğimiz ama bizi derinden etkileyen bir şey var. Korkularımız. Peki bu korkular nereden geliyor ve hayatımızı nasıl bu kadar güçlü bir şekilde etkileyebiliyorlar? Korkularımız genellikle bilinçaltımızda saklıdır. Çocukken yaşadığımız bir olay, küçük bir travma ya da basit bir reddedilme hissi. O anlarda bilinçaltımız bize diyor ki bu tekrar yaşanmasın ve böylece korkular bizi korumak için birer savunma mekanizmasına dönüşüyor. Ama ironik bir şekilde bizi korumaya çalışırken hayatımızı da sınırlandırmaya başlıyorlar. Bir bilge korkuları karanlık bir odadaki gölgeye benzetir. O gölge seni korkutur ama ışığı yaktığında görürsün ki aslında sadece bir fenerin yarattığı illüzyondur. İşte korkularımız da böyledir. Onları aydınlatmadığımız sürece bizi yönetmeye devam ederler. Peki korkular hayatımızı nasıl yönlendiriyor? Korkuların bizi yönettiğini nasıl anlarız? Çok basit. Hayatta bazı şeylerden kaçınıyor muyuz? Kendimizi sınırlandırıyor muyuz? Örneğin başarısızlık korkusu yüzünden bir işe başlamamak ya da terk edilme korkusu yüzünden ilişkilerde hep geri planda kalmak. İşte bunlar korkuların bize fark ettirmeden hayatımızı yönettiğinin işaretleridir. Peki korkularımızı nasıl yönetebiliriz? İşte birkaç öneri. Korkunu tanımla. Kendine şu soruyu sor. Bu korkunun kaynağı ne? Ne zaman ve nasıl başladı? Korkunu fark etmek onu yönetmenin ilk adımıdır. Üzerine git. Küçük adımlarla korkunun üzerine git. Her adımda korkunun seni nasıl küçülttüğünü göreceksin. Ve farkındalık uygula. Korkuyu hissettiğin anda onunla savaşmak yerine tanıklık et. Şu anda korkuyorum ama bu korku gerçek mi yoksa bir illüzyon mu diyerek kendine dön. Korkularımız içimizde büyüttüğümüz gölgeler gibidir. Ama unutma, ışık her zaman gölgeden daha güçlüdür. Korkularını anlamaya ve onları dönüştürmeye başladığında hayatın başka bir yöne evrilecek. Peki seni en çok korkutan şey ne? Ve bu korkunun seni nasıl yönettiğini düşünüyorsun? Aşağıya yorumlara bırak, birlikte konuşalım.